Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Shrek is Hotel adlı bir oyuna bakacağız. Yani Shrek'in otelinde beş gece geçireceğiz. Oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Be- birlikte bakacağız. Fakat videoyu geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Çekmemi istediğiniz farklı türde oyunlar varsa da aşağıdaki yorumlar bölümüne onları da yazarsanız ona göre farklı videolarda çekebilirim. Hadi hazırsanız oyuna geçelim. Evet. Merhaba Shrek Bey.
Oo, merhaba. Hoş geldin Şirin Oteli'ne.
Oh, hello. Welcome.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Hotel. How can I help you? Ee,
Merhaba, beş gecelik bir oda alabilir miyim lütfen?
Elbette. İkinci katta boş bir odamız var.
işte beş gece kalacağımızı falan söyledik. Görüşürüz. İyi akşamlar. İyi geceler. Aa, şeye bak. Ş- Shrek'teki eşeğe bak. O neydi öyle? Burası bizim odamız mı? Oda kapı numarası yazıyor mu odada? Yazmıyor. Uyumadan önce tuvalete gitmem lazım diyor. Tuvalet neresi ki? E gelmeden önce niye gitmedin tuvalete? Aşağıda mı acaba tuvalet? Şirek Bey tuvalet nerede? Tuvalet otelde tuvalet yok mu? Yok. Tuvalet nerede?
Affedersiniz, tuvalet nerede?
Where's the toilet?
Tuvalet sol taraftaki ilk kapı.
İlk kapıdan sonra sola dön diyor. Ha burası. E daha demin niye açılmıyordu? İlla sana mı sormam gerekiyor? Evet. Oo, seslere bak. Ne yapmışız? Elimizi yıkayalım. Good night. Evet, tuvalete de girdiğimize göre artık uyuyabiliriz. Hızı var. Evet. İlk gece bitti diyor. Evet, ikinci gece.
Hey, hoş geldin. Bugün neler yaptın? Tabii sormamda sakınca yoksa.
Yeni işimde çok çalışıyorum. Yeni ev almaya param kalmadı.
Ha bu arada kendim yapmaya vaktim olmadığı için yapmam gereken birkaç temizlik işi var. Bana yardım edip karşılığında para kazanmak ister misin?
Bu iyi bir anlaşma gibi gözüküyor.
Arkandaki kutuları görüyor musun? Onları al ve yukarıdaki ilk odaya götür.
Ha, buradaki kutuyu mu alacağız? Aa. Biz niye böyle bir şey yaptık şimdi? Aa, öldürdük. Aa, niye e, na, niye ki öldürdük? Kutuları yukarı çıkaracağız galiba. Yo. E ne yapacağız biz?
Sırrı buldun ve Şire'yi öldürüp buradan kaçtın.
Evet, şimdi oyunu olması gerektiği gibi oynayacağız. E, burada diyalogumuz vardı, buralara geçtik. Heh, kutuyu aldık. Mı? Evet, buraya koyacağız. Herhalde ücretsiz kalıyorum ki bana getir götürünü yaptırıyorsun. Evet, son kutuyu da aldık. Tamam. Artık uyuyabilir miyiz? Şirek'in yanına gidelim. Şirek, taşıdık biz kolileri ha. Taşıdım.
Aferin. Şimdi git ve uyu. Yarın paranı öderim.
Git uyu, yarın gece görüşürüz.
Yukarı çıkmadan önce tuvalete girmem gerekiyor.
Tamam, önce tuvalete gideceğim. Yine bir sıçtık. Hadi iyi akşamlar. Görüşürüz. Evet. Bu ne? Kabus mu görüyoruz? Şirek, dün gece seni rüyamda gördüm ha.
Hoş geldin. Dün gece nasıl uyudun?
İyi uyumadım. Kabus gördüm.
Bunu duyduğuma çok üzüldüm. Umarım iyisindir. Çünkü bu gece seninle bir işim var. Lütfen dün kutuları koyduğun odadan fırçayı alıp tuvaleti temizler misin?
Ne? Tuvalet. Tuvalet, tuvalet mi temizleyeceğiz? Ne yapacağız ben anlamadım şimdi. Ne yapacağız? Ay, cidden tuvaleti temizletecek bize. Şirek, ben sana para ödemiyor muyum? Niye bana otelin iç, içlerini yaptırıyorsun?
Bitti mi? Aa. Anahtar bırakmış. Nerenin anahtarı acaba? Aa, burası da açılmış. Bu ne? Üf. Artık uyuyabilir miyiz ya? Nereye gittiyse gitti, boş ver. İnşallah benim odada değildir. İyi. Yat. Evet, ik- üçüncü gece de bitti. Niye biz uyandık bu saatte böyle kan revan içinde? Aa. Koridora bak. Biz nereye koşuyoruz acaba? Kim ko- Aa, bu kabus ya. Ah! Bayağı kabus. Of. Biz niye bu kadar korkmuşuz ki acaba Shrek'ten? Rüyalarımıza kadar giriyor. Nasıl yani? İnsan giremez mi buraya? Seni dün gece rüyamda gördüm ama çok korkunçtun, biliyor musun?
Aman efendim, gece yarısı oldu. Neden hala uyanıksınız?
Yine bir kabus gördüm. Ama ben tuvaleti temizledikten sonra sen nereye gittin? Seni göremedim.
Üzgünüm, işlerim vardı ama tuvalete baktım. Gayet güzeldi, eline sağlık. Teşekkürler. Hadi git şimdi uyu, gece yarısı oldu. Hadi git uyu artık dedim.
Gidip uyusam iyi olacak. Senin yüzün niye öyle sinirli bakıyor? Ne oldu lan bize? Ne oldu sana?
Ee, her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda. Sadece ışıklarla alakalı bir sorun var. O da kısa sürede çözülecek.
Pekala. Bugün senin için yapmamı istediğin bir şey var mı?
Hayır. Yani evet. Kandan korkuyor musun?
Hayır, neden soruyorsun?
Niye sordun bu cevabı?
Git ve süpürgeyi tekrar al ve tuvaletteki pisliği temizle.
Yine tuvaletle alakalı bir şeyler söylüyor. Tuvaleti mi temizleyeceğiz yine? Yine tuvaleti temizletecek bize. Senden ne? Sen ne yaptın? Kusura bakma, senin işlediğim kötü cinayetlere örtbas edemem. Ah! Oo, beni dövdü. Abiler beni dövdü.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Niye öyle bakıyorsun Shrek? Beni backrooms'a mı attın? Ben senin gibi durayım mı? Gidiyorum ha. You're okay. Gidemiyorum ha. Bil bilgin olsun. Ha, seni bağladılar mı oraya?
Bırak beni şişman bok yeşili.
Eğer meydan okumamızı kazanırsan seni bırakacağım. Benim için kırk soğan topla. Yoksa soğanları toplayamazsan senin derinden halı yaparım. Bir dakikan var.
Allah belanı versin Şirek.
Kaçacağız. Nereye kaçacağız ama? Ha, bu yeşil şeyleri mi toplayacağız biz? Hadi. Bitiremem ki ben bunların hepsini. Nerede ne kadar var bilmiyorum. Kaç tane edinmem gerekiyor ki? Neredeyim acaba? Of, neredeyim ya? on tane mi kaldı? dokuz. Sürem bitti ki. Beni bulmaya geliyor şu anda. Başka nerede var? <gasps> Hayır. Yol kapalı bir de. Ah!
Evet. Şimdi o turpları toplayacağız da. Ve sekiz tane kaldı. Az da değil ya. Tamam, burada var birazcık. Çok yakın, çok yakın. Son bir... Ah! Gör... Son bir tane kalmıştı. Önümdeydi o da ya. Of, bulamıyorum. Ha, bir tane burada var. Bir tane de burada var. Evet, yine son bir. Ve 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 buldum. Gelme. Oh, thank you all for playing. Güzel. Arkadaşlar oyunumuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Bu tarz çekmemi istediğiniz farklı türde oyunlar varsa da aşağıdaki yorumlar bölümüne mutlaka yazmayı unutmayın. Aşağıdaki açıklamalar bölümünde de Chucky oyunu var. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.